Merhaba, ben Elif, kardeşim Nurgül. Kardeşimle birlikte bir ajansın mesajından dolayı Kayseri'de bir film çekileceğini öğrenmiştik. Buna başvurduk. İşte kabul edildik falan. Sonrasında Ankara'dan toplamda 60 kişi gidecekmiş Kayseri'ye film için. İki otobüs yaptılar. Yani bilmiyorum, bu şekilde oldu. Sonrasında biz Kayseri'ye vardığımızda öğlene doğru bir Covid testi yaptırdılar sete gitmeden önce. Akşama kadar da bunun sonuçlanmasını bekledik. Ama bu test sonuçlanana kadar hepimiz iç içeydik. Tamam, maskeler takılı ama yine de hani birbirimize yakındık. Sonrasında fuara gittik. Kayseri'deki büyük fuara, çekim alanına. İftar yemeğimizi işte yemeye başladık. Tam yemek esnasında testler sonuçlandı. Biz yemek esnasında tek tek sonuçlara baktık. Pozitif, pozitif, pozitif. Çıktıkça böyle ayrıldık. Bizi farklı bir alana yönlendirdiler. Pozitif çıkanları. Ve bu test sonuçlarına kadar yani o fuarda yemek alım yerinde hepimiz iç içeydik.
Yaklaşık 800 kişi falan varmış yani fuar alanında.
Ya bayağı bir kalabalıktık ve bize zaten demişlerdi ki içeride asla fotoğraf, video çekmek yok, yasak demişlerdi. Demek ki bu kurallara uyulmadığını hani göstermemizi istemiyorlar zannedersem. Sonrasında biz Ankara grubundan bir de Konya grubu varmış, onu biz sonradan öğrendik. Pozitif çıkanlar işte bir bankta bekledik sağlık ekiplerine, bizi almaya geldiler. Bu arada diğerleri çekim için tabii ki işlemlere devam ediyorlardı. Yani filmi çekmişler. Erkan PTK ile birlikte çekmişler. Bizi ekip geldi ve KYK yurduna getirdi. Bizim yatış işlemlerimiz başladı. Biz hiç bilmediğimiz şehirdeyiz. Şok olduk yani. Sonrasında ajanstan hiç kimse bizimle ilgilenmedi. Hani en azından biz ne beklerdik? Geçmiş olsun arkadaşlar demesini beklerdik. Yani farklı bir beklentimiz yoktu açıkçası. Sonrasında bizden birkaç arkadaş ajansa ulaşmaya çalıştı. Hani yardımcı olabilirler mi acaba diye. Telefonlarımız açılmadı. Böyle olunca biz de açıkçası kendimizi fazlasıyla mağdur hissettik. Yani kötü bir durumun içinde olduğumuzu hissettik. Bir yandan Covid testi pozitif. Bunun psikolojisi zaten bizi bitirdi. Tamam, çok ağır atlatmıyoruz ama ilk iki günü çok zor geçirdik.
Üstelik hiç bilmediğimiz bir şehirdeyiz. Yardım isteyebileceğimiz en ufak bir kişi bile yok yani. Çok mağdur olduk gerçekten. Ajansı aradık, açmadı. Hani birilerine ulaşmaya çalıştık ama hiçbir şekilde hani herkes bizden kaçar adım uzaklaştı sanki. Telefonlarına bakan hiç kimse olmadı.
Biz neden bu durumu dile getirmek istiyoruz? Çünkü organizasyonun baştan sona yanlış yapıldığını düşünüyoruz. Neden diye soracaksınız. Bu Covid testi neden Ankara'da yapılmadı? Neden Kayseri'de yapıldı? Tamam, belki biz öncesinden pozitiftik.
En azından bunu Ankara'da yaptırdığımızda öğrenirdik ve Kayseri'ye gelmezdik. O kadar kişiyi risk altına atmazdık. Bu durumun en başta yanlış olduğu düşüncesindeyiz. Ya tamam, izinler alınmıştı, iyice işte gece yolculuk izinleri, her şey belki yolunda gözüküyordu ama biz organizasyondan asla memnun kalmadık. Ajanstan da sonuna kadar şikayetçiyiz. Bence hiçbir kurala uyduklarını düşünmüyorum. Zaten şurada 5. günümüz oldu karantinada. Asla bir geçmiş olsun lafını bile duymadık yani. Bu da biz işte oyunculara, biz insanlara verdikleri değerleri görmüş oluyoruz bu şekilde de. Biz fazlasıyla şikayetçiyiz. Haklarımız da
Şimdi biz Ankara'dan Kayseri'ye getirildik. Özgür Canişçi Kast Ajans'la birlikte film çekimi için getirildik buraya. Bize burada 15 Temmuz darbe gecesini anlatan bir film çekimi olacağını söylediler. Biz buraya 60 kişi olarak 60 kişi olarak geldik. 60 kişi biliyorduk sadece ve buraya geldiğimizde karşılaştığımız manzara çok farklı bir şekildeydi. 800 kişilik bir grup halinde iç içeydik biz burada. Ve bize burada Covid testi yapıldı. Covid testi sonuçlarımız saatler sonra çıktı ve biz Covid testinden sonra tekrar o 800 kişi izdiham gibi tekrar bir aradaydık test yapıldıktan sonra. Ve biz şu anda 8 arkadaş Kayseri Melik Gazi Yurt Müdürlüğü KYK yurdunda karantina altındayız. Ve ajans tarafında hiçbir şekilde hiçbir yardım yapılmadı. Kendilerine ulaşmaya çalışıyoruz ama henüz ulaşamadık. Kendileri bize yardım yapıldığını söylüyorlar. Kendileri bize yardım yapıldığını izah ediyorlar. Ama bize hiçbir şekilde hiçbir yardım yapılmadı. Biz mağduruz. Bizi bu hale düşürenlere gerekenin yapılmasını önem arz ediyoruz. Saygılarla.